Ve bir hakikat menbaı olduğu için insana bir taraftan kendini, Rabbini, kainatı tanıtırken diğer taraftan da varoluş gayesini, asil, onurlu ve tertemiz bir hayatın nasıl yaşanacağını göstermektedir. Her yönüyle mucize bir kitap Kur'an-ı Kerim. Ezberlenmesiyle mucize, inişiyle mucize, yazılmasıyla, okunmasıyla, kıraatiyle, üslubuyla, metoduyla mucize. İşte bu mucize kitap Kur'an-ı Kerim insanlığa en güzel ahlakı öğretiyor. Aşırılıktan, azgınlıktan, her türlü kötülükten, münkerden, yanlışlıktan insanları sakındıran bir kitap Kur'an-ı Kerim. Onun için yine Rabbimiz buyuruyor ki: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir ümmet bulunsun. İşte hafızlarımız bu idealin yolunda Kur'an'ı ezberlediler. Niye? Hayra çağırmak için. Niye? Kötülükten insanları uzaklaştırmak ve iyiliği yeryüzünde yaygınlaştırmak için Kur'an-ı Kerim'i biz öğreniyoruz. Onun için hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu buyuruyor Peygamber Efendimiz. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenenler ve öğretenlerinizdir buyuruyor. Öğrenenlerimiz burada hafızlarımız. Onların hocaları, öğretenler de burada. İşte o yüzden Yüce Rabbimiz yine başka bir ayeti kerimesinde İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun buyuruyor. Kur'an'ı biz indirdik, onun muhafızı da biziz. Yani hafızlar vasıtasıyla, vesilesiyle Kur'an-ı Kerim'i muhafaza ediyor Rabbimiz. Hafızlar da Kur'an-ı Kerim'i muhafaza ediyor. Hafız ne demek? Muhafaza eden demek hafız. Koruyan demek. Onun için bir Kur'an aşığı, hafız bir hocamız, merhum Hafız Abdullah Nazırlı diyor ki bir şiirinde, aynı zamanda şair, eşrefi ümmet olan hafızı Kur'an olandır.
Hafızı Kur'an olur. Hafızı Kur'an olanın hafızı Kur'an olur. Ümmetin en şereflileri hafızlardır. Onlar nasıl Kur'an-ı Kerim'i korursa, Kur'an-ı Kerim de hafızları korur diyor. Yani burada bir müjde var. Hafızlar Kur'an-ı Kerim'i koruyor, Kur'an-ı Kerim de hafızları koruyor. Onun için ne mutlu Kur'an'ı koruyan hafızlarımıza. Kıymetli misafirler, Kur'an-ı Kerim insanı ve inanan toplulukları yücelten bir kitaptır. Nice topluluklar bu kitaba ve onun gösterdiği ilkelere sarılarak yücelmişlerdir. Tarih de şahittir ki herkes Kur'an-ı Kerim'den Kur'an'a hizmet ettiği kadar istifade eder. Ona değer verenin kıymeti verdiği değere göre artacaktır. Kur'an'a yapılan hizmet asla ve asla karşılıksız kalmayacaktır. Biz Kur'an-ı Kerim'e gönlümüzü, aklımızı ve hayatımızı ne kadar açabilirsek, Kur'an-ı Kerim de bizlere bereketini, rahmetini, hakikatini, şefkatini o kadar açacaktır. Eğer biz kitabımıza karşı sorumluluklarımızı hakkıyla ifa edebilirsek, Kur'an-ı Kerim de bize dünyada izzet, itibar ve kudret kazandıracak ve ahirette de bizi bahtiyar olanlardan kılacaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, biz biliyoruz ki Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de onu şöyle tanıtıyor. Estaizu billah. Elif, Lam, Ra, Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez-zulumati ilen nur ila ahiril ayet. Ey Nebi, Kur'an'ı sana insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarasın diye indirdik. Kur'an-ı Kerim'in indiriliş amacını Rabbimiz burada bütün insanlığa bildiriyor. Yani bir hidayet rehberi ve hakikat menbaıdır insana Kur'an-ı Kerim. Bir taraftan insanın kendini, Rabbini, kainatı tanıması için Kur'an-ı Kerim pek çok ayeti kerimesi ile bunu sağlamaktadır.
Kur'an-ı Kerim en güzel ahlakı insanlığa öğretir. Aşırılıktan, azgınlıktan, her türlü kötülükten, münkerden, yanlışlıktan sakındıran bir hayat rehberidir, bir kılavuzdur Kur'an-ı Kerim. Ki hemen Bakara suresinin başında Estaizu billah elif la mim zalikel kitabu la raybe fih hudel lil muttakin. Bu Kur'an-ı Kerim hakkında şek ve şüphe olmayan bir kitaptır ve müttakilere rehberdir. Kalbi, aklı imar eden ve insanı en doğru yola ileten bir kitaptır Kur'an-ı Kerim. Hakkı hakikati, ilmi irfanı, edebi hikmeti, adaleti, sevgi, saygı ve merhameti, ahde vefayı, iyi kul olmayı, iyi baba olmayı, iyi anne olmayı, iyi aile olmayı, iyi eş olmayı, iyi evlat olmayı, iyi kardeş olmayı, iyi dost olmayı, insanı insan yapan değerleri öğretir Kur'an-ı Kerim bütün insanlığa. Peygamber Efendimiz hafızları ümmetin en şereflileri olarak tanıtıyor, tanımlıyor. Sevgili hafızlarımız, ne mutlu sizlere. Sizler Kur'an'ı koruyacaksınız ömrünüzün sonuna kadar. Onu sadece, sadece korumakla kalmayacaksınız. Kur'an-ı Kerim'in ilkelerine vakıf olacaksınız. Neyi emrediyor, neden nehyediyor, hangi ahlaki ilkeleri var, İnsanlığın kurtuluşu için hangi emirleri getirmiş, hangi nehileri getirmiş, onları öğrenip insanlığı Kur'an'a davet edeceksiniz ömrünüz boyunca inşallah. Hafız olmak değil, hafız olmanın şartlarını taşıyıp hafız ölmek önemli. Sizlerden ve bütün hafızlarımızdan bunu bekliyoruz.
Yunus Emre, Ali Tahsin Gengi, Şehzadeler, Emre Ahmet Kocaman, Yunus Emre.